Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, hoş geldiniz. Bugün Boğa burcunun niyetine, yükseleni ve ay burcu Boğa olan takipçilerimizin niyetine haftalık kahve fal açılımı yorumlayacağım. Bakalım bu hafta Boğa burcu sizleri neler bekliyor? Evet, fincanımızı açalım, tabağımızı şöyle kenarıya alalım. Fincanın içini olabildiğince sizlere göstereyim ve bırakayım arkadaşlar. Şöyle çiçeğimizi de kenarıya alalım. <clears throat> Evet arkadaşlar. E, dün video çekemedim. Dişçi randevum vardı. Diş kontrollerim oldu. Diş tedavim devam ediyor. E, o yüzden dün video çekemedim. Arayıp soran, e, geçmiş olsun dileklerini ileten arkadaşlara buradan çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, bugün hemen geldim. Sizlere sıcak sıcak taze taze bir video çekeyim dedim. Evet, daha fazla uzatmadan başlayalım. İçtiğimiz kahveyi kodladım. E, hayatınızdaki tüm negatif enerjiler, kötülükler, kem gözler, nazarlar gitsin. Tıkanmış, kapanmış işleriniz açılsın. Hayatınıza tüm güzellikler gelsin. Rabbim tüm dua ve dileklerinizi kabul etsin inşallah dostlarım. Dedikten sonra devam edelim. Müstakil bahçeli bir ev çıktı arkadaşlar. Ee, tam da şurada fincanın dibinde. Bakın şurada çatısı var, görüyor musunuz? Dip kısmında, evet. Ee, bu dönemde e, bu evi alıyorsunuz. Adınızda soyadınızda A, V, R, L, T harfleri çıktı arkadaşlar. Güle güle kullanın inşallah. Güzel günlerde. <clears throat> Hayırlısı olsun diye kodluyorum dostlarım. Evet, devam edelim. Ee, eşinize sürpriz yapıyorsunuz. Çocuklarınızı da alıp kısa bir süreliğine tarihi eserler olan bir yere tatile gidiyorsunuz arkadaşlar. Adınızda soyadınızda C ya da Ç, T, İ harfleri çıkmış. Size şimdiden e, güzel bir tatil geçirmenizi diliyorum. Kodluyorum arkadaşlar. Evet, devam edelim açılımıza. Üçgen bir levha çıktı arkadaşlar. Tam şurada bakın, dibe doğru üçgen bir levha. Ee, şöyle söyleyeyim. Genellikle başarı ile e, başarı, ilerleme e, ve şöyle söyleyeyim, yenilikleri temsil eder. Aynı zamanda zorlukları aşma gücü, kararlılık ve enerji, yeni enerji anlamına da geliyor. Değişim, dönüşüm, yaratıcı, şöyle söyleyeyim, yaratıcılık, ilham, denge, iyileşme, yönlendirme, kararlılık, bağlantı ile ilişkilendirebiliriz gibi çeşitli anlamları ifade ediyor arkadaşlar. Ayrıca maddi kazanç anlamına da geliyor. <clears throat> Soğuk algınlığı ve diş E, bu ay beni bayağı bir yordu arkadaşlar. Geçti, şükürler olsun, hamdolsun Rabbime, az kaldı. Evet, ikisi de. Evet, devam edelim. Ayrıca maddi kazanç anlamına da geliyor. Bu içi dolu bir üçgen figürü olarak görünüyor. Bu da demek oluyor ki bu dönemde yüklü rakamlarla ifade edilen bir kazanç sağlayacaksınız. Üçgen şeklinde üç adet gizli e, numerolojik enerji bulunmaktadır. Dolayısıyla e, sizi ilgilendiren bir durumu da işaret ediyor. Bir aşk üçgeni, hatta yaşam yolculuğunuzda bu dönemde üçüncü kişinin hayatınıza müdahale edeceği, dokunacağını da gösteriyor. Yani kısacası hayatınızda bir hayatınızın bir alanında aşk, ilişki, iş, komşuluk, arkadaş, yani bir üçüncü kişi. Genel kolektif açılım, özel açılım değil, uyanları alın lütfen. Yani bir üçüncü kişinin hayatınıza e, büyük bir önemi olacağını vurguluyor arkadaşlar, dokunacağını vurguluyor. Evet, yani dahil olacak bir üçüncü kişi. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ee, şöyle söyleyeyim. Karanlıkta yan yana duran iki yüzük çıktı. E, partnerinizle ya da eşinizle tartışıp ayrılma kararı aldığınızı gösteriyor arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun. İyice düşünün, sağlıklı kararlar verin. Ee, <clears throat> evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Şurada da bakın bir çadır resmi çıktı. Görüyor musunuz? Sanki küçük bir çadır kurulmuş gibi. Çizseniz olmaz dediğim resimlerden, sembollerden birisi. Stresli ve hüzünlü hayatınızın geride kalacağını, hayatınızda yeni başlangıçların ve güzel haberlerin geleceği anlamına geliyor. Adınızda, soyadınızda O, L, I, S harfleri çıktı. Genellikle yolculuk, değişim veya yeni bir başlangıçla ilişkilendiriliyor. Aynı zamanda ilişkilendirebiliriz. Aynı zamanda korunma, sığınma veya geçici barınma gibi anlamlara da geliyor. <clears throat> Sizin hayatınızda önemli bir dönemeç noktasına geldiğinizi veya yakın zamanda yeni bir maceraya atılacağınızı da işaret ediyor dostlarım. Bu hafta, bu dönemde. Evet, devam edelim. Aynı zamanda esneklik, özgürlük ve bağımsızlık anlamlarını da taşıyor. Bu sizin geleneksel normlara meydan okuyarak kendi yolunuzu bulma veya farklı bir yaşam tarzı benimseme arzunuzu da temsil ediyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. beş rakamı ve bir düğün töreni çıktı. Ee, şurada arkadaşlar şöyle bakın. Bir düğün töreni, kalabalık insanlar, güzel organize edilmiş bir salon.
Vesaire. Ee, güzel bir gelin görünüyor ve beş, beşli vadelerde beş rakamı çıktı. Beşli vadelerde evleniyorsunuz. Bu evlilik töreni beşli vadelerde görünüyor. beş hafta sonra ayın beşi gibi, uyanlar alın on beşi gibi. Ee, uyanlar alın lütfen. Adınızda soyadınızda e, S, G, E, U harfleri çıktı. Size şimdiden bir ömür boyu mutluluklar diliyorum dostlarım. Evet, devam edelim. Adının soyadının baş harfi E olan bir kişi, e, karşısında da duran kişide Z, I, A harfleri var. E, bu kişiden size telefon geliyor ve bu kişinin yanına gidiyorsunuz. E, şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, parça parça tarla arsalar çıkmış. Görüyor musunuz? üç dört parça. E, üç dört parça böyle yerler var. Arsa tarla gibi. Ee, birkaç anlamda söyleyeyim siz uyanların. Emlakçılık, gayrimenkul, alım satım işleri yapıyorsunuz. Güzel bir e, alım satım yapacaksınız, karlı. Ya da yatırım için alıyorsunuz. Bu da sizin için karlı olacak. İkinci bir seçenek. E, üçüncü bir seçenek ise e, size miras kalıyor. Kalem çıkmış, anlaşma oluyor. İmzalar atılıyor görünüyor arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun. Yorumlarda yazın bakalım neler yaşıyorsunuz. Benimle de paylaşın. Hepsini okuyorum dostlarım. Evet, şurada da bakın bir tane karınca çıktı. Görüyor musunuz? Karınca. <clears throat> Karınca resmi çıktı. Genellikle çalışkanlık, azim ve sabır ile ilişkilendirilir. Karıncalar emek vererek işlerini başarıya tamamlarlar ve bu nedenle bir karınca size hedeflerinizde kararlı olmanızı ve sabırlı bir şekilde çalışmanızı hatırlatıyor. Aynı zamanda toplulukla uyumlu olma ve dayanıklılığı simgeliyor arkadaşlar. İşbirliği yapma ve çevrenizde uyum içinde hareket etme gerektiğini de vurguluyor. Ayrıca zorluklar karşısında dirençli olmayı ve her türlü engeli aşmayı temsil ediyor arkadaşlar. İkinci bir anlamda versiyonda ise il, şehir değişikliği yapacaksınız, taşınacaksınız, bir yer değişikliği anlamına da geliyor. Mecburi bir taşınma görünüyor bu. Mecburi bir taşınma söz konusu. Ee, devlette çalışan bir kişinin tayini çıkması, bazı arkadaşlarla enerjim tuttu sanırım. Devlette çalışan bir e, kişinin tayini çıkması gibi örneğin, ya da iş değişikliği sebebiyle mecburi taşınabilirsiniz. Bu dönemde, bu hafta arkadaşlar hakkınızda hayırlı olsun. Hayatınıza tüm güzellikler gelsin. Teptili mekanda ferahlık vardır. E, hayatınızda hayırlısı olsun diye kodluyorum dostlarım. <clears throat> Ee, bir tur ile gemi vapur yolculuğuna, kısa bir yolculuğuna böyle bir iki gün sevdiklerinizle birlikte çıkacaksınız. Bu dönemde size iyi tatiller, iyi gezmeler diliyorum arkadaşlar. Evet. Yaptığınız bir resim, tablo ödül alıyor arkadaşlar. Şurada büyük bir tablo güzel ödül alıyor çıkmış. Üzerinde bir plaket gibi bir şey var. Ee, tebrik ediyorum sizleri. Ee, adınızda soyadınızda S A I harfleri olan bir bayan e, bir kursa gidiyor görünüyor. Hoca ders anlatıyor. Bir sınıf görüyorum. Siz bu um, kursta çok başarılı oluyorsunuz. Hobi diye gidiyorsunuz, başlıyorsunuz. Sevdiğiniz bir hobiniz çünkü. Buradan bitirip bu kursu e, ve şöyle söyleyeyim, kendi iş yerinizi açıyorsunuz. Çok, orada da çok başarılı oluyorsunuz. Belgenizi, bu kursu bitirip belgenizi alıyorsunuz ve e, kendi iş yerinizi açıyorsunuz. Çok başarılı oluyorsunuz. E, çok aydınlık, ferah görünüyor arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun. Başarılarınızın e, devamlı olmasını dilerim arkadaşlar. Evet, devam edelim. Sizleri tebrik ediyorum. Ne güzel bir şeyleri başarmak insanı gururlandırıyor, onurlandırıyor. Evet. <clears throat> Bu dönemde beyaz bir araba alıyorsunuz arkadaşlar. Alım satım işlemleri çıkmış. Güle güle kullanın inşallah. İyi günlerde kullanın diye kodluyorum. Sizden yaşça büyük o büyük adında soyadında E, D, yumuşak G, N, R harfleri olan bir kişi size maddi değeri yüksek bir hediye alacak arkadaşlar. Siz de çok şaşırıyorsunuz, çok beğeniyorsunuz. Hatta benim buna çok ihtiyacım vardı dediğiniz bir şey. Evet, sürprizler güzeldir arkadaşlar. Böyle bir sevdiğiniz bir insan size sürpriz yapacak. Bakalım tabağımız neler söyleyecek, neler fısıldayacak. Bu hafta boğa burçları iş dünyasında yaratıcılıklarını parlatıp kariyerlerinde yeni ufuklara yelken açacaklar. Geleneksel normlardan uzaklaşmak iş hayatınızda renkli ve dinamik bir yolculuğa çık- çıkmanıza sebep olacak. Mevcut pozisyonlarınızı terk edip cesurca kendi işlerinizi kurma adımını atacaksınız arkadaşlar. Sağlık konusunda boğa burçları bu hafta bedenlerini e, duyarlılıkla yaklaşarak egzotik sağlık yöntemlerini deneyebilirler. Geleneksel tıbbın dışında şifa bulmak için doğadan ilham alın ve farklı kültürlerin öğretilerinden <clears throat> beslenen yöntemlere başvurabilirsiniz. Sağlığınızı renklendirirken içsel huzurunuzu da bulacaksınız dostlarım. Aşk konusunda ise boğa burçları bu hafta ilişkilerinde romantizmi ve tutkuyu ön plana çıkaracaklar. Sıra dışı ve unutulmaz deneyimlerle dolu bir hafta geçireceksiniz. Partnerinizle egzotik bir dans kursuna katılarak ilişkinize yeni bir heyecan katabilirsiniz. Bekar boğalar farklı kültürlerden ve yaşam tarzlarından insanlarla tanışarak kendilerini ve ilişkilerini renklendirecekler. Renkli bir flört yaşayabilirsiniz bu dönemde arkadaşlar. Evet, devam edelim. Eğitim alanında ise boğa burçları bu hafta e, kendilerini e, geliştire, geliştirmek için farklı ve yenilikçi yollar arayacaklar. Gelenek, e, gelenek ders kitaplarının dışına çıkarak ilgi çekici ve sıra dışı konuları keşfetmek için zaman ayırabilirsiniz. Yaratıcı bir atölye çalışmasına katılmak yeni beceriler kazandırabilir sizlere veya egzotik bir dil öğrenmeye başlayacaksınız. Yaratıcılığınızı kullanarak öğrenme sürecinizi daha renkli hale getireceksiniz. Genel olarak bu hafta şöyle söyleyeyim, boğa burçları için değişikliklerin ve farklı deneyimlerin ön planda olduğu, bir tık daha ön planda olduğu bir dönem olacak. Kendinizi yeni şeylere açık tutun ve rutinlerinizden çıkarak hayatınıza renk katın arkadaşlar. Boğa burçları için iç huzur ve dengenin önemli olduğu bir hafta olacak. İç huzur ve dengeyi koruyarak bu haftayı keyifli ve verimli bir şekilde geçireceksiniz. Evet, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum dostlarım. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Açılımı beğendiyseniz eğer beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Alma verme dengesini koruyalım arkadaşlar. Ben de emek veriyorum. Emeklerim karşılığında azarı almak istiyorum ruhtaşlarım. Sizleri çok çok seviyorum ruhtaşlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.